Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün aklınızdaki kişinin sizinle alakalı en gerçek hislerine bakacağız. Kalbinde bakalım sizinle alakalı neler hissediyor, neler düşünüyor ona bakacağız. Tabii ki de videonun enerjisine dahil olmak için beni takip etmeyi, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ee, ben böyle üç deste şeklinde hazırladım. Sizden e, bir tanesine odaklanmanızı rica ediyorum. Ben hemen birinciyle başlıyorum. Bakalım aklınızdaki kişi size karşı en gerçek neler hissediyor? Evet, e, yoğun bir aşk duygusu var burada. E, sizin onun gerçek aşk olduğunuza inanıyor. Gerçek sevgiyi sizde bulduğuna inanıyor. E, çok güçlü duyguları var. Güçlü bir şekilde aşık. E, ama burada mesela özlem de çıktı. Çok özlüyor sizi. E, burada ya uzaklık olabilir, e, ya herhangi bir durumdan dolayı birbirinizden uzaklaşmış olabilirsiniz. E, hani tamamen bitmemiştir ama e, biraz böyle mesafe koymuş olabilirsiniz ilişkinizde. Bir ara vermek gibi böyle olmuş olabilir. E, çok özlediğini söyleyebilirim. E, açıkçası <clears throat> burada e, ya bu şekilde hissediyor ya da e, sizi görmediği her an özlüyor. Her an yazmak istiyor, her an konuşmak, her an sesinizi duymak. Çünkü çok yoğun, buradaki duygular çok yoğun. Çok yoğun bir aşk var çünkü burada. Evet, ikinciye geçiyorum. Bakalım en gerçek hisleri nelermiş. Ee, evet, aklınızdaki kişi çok yoğun bir e, pişmanlık duygusu içinde. E, bu onun hatalarıyla ilgiliymiş. E, hata yaptım, çok pişmanım diyor. Kendisine çok kızıyor burada. E, ve mesela bunu gece gündüz düşünüyor olabilir. E, her gözünü kapattığında bu durum aklına geliyor olabilir. Yoğun bir pişmanlık duygusu yaşıyor. Aslında biz çok uyumluyduk diyor. E, birbirimize e, çok benziyorduk diyor. Ama e, bu şekilde olduğu için çok pişmanım diyor. Burada e, kalbiyle aklı arasındaki uyumu yakalamadığı da yakalamadığını da düşünüyor olabilir. E, açıkçası e, burada bir ikilemde kaldığını da düşünüyor olabilir. Kendisini çok mutlu hissettiğini söyleyemeyeceğim. Ama e, aklınızın kişi, aklınızdaki kişinin kalbinde sizin olduğunuzu söyleyebilirim. Evet, üçüncü desteme geçtik. Bakalım. Özellikle şu kartı <laughs> size göstermek istiyorum. Kıskanç birisi bu. <laughs> Çok yoğun bir kıskançlık enerjisi var. Ee, sizi kaybedeceğini düşünüyor. Çünkü e, bunun sebebi şu. E, sizinle geçmiş olan e, yaşadıklarıyla alakalı. Sizin geçmişinizde e, hayatınızda olan kişileri kıskanıyor olabilir. E, Ya da şöyle de söyleyebilirim. Buradaki kıskançlıkta kendi içinde kurgu da yapıyor olabilir. Yoğun bir kıskançlık duygusu içinde. Ee, bir de şöyle bir şey olabilir. Aranızdaki kişi, yani aklınızdaki kişiyle aranızda e, yine bir mesafe olabilir. Yine belki bir uzaklaşma yaşıyor olabilirsiniz. O geçmişe duyduğu özlemler de olabilir. E, geçmişe özlem duyup şu an hayatınızda olabilecek kişileri de kıskanıyor olabilir. E, açıkçası çok kıskanç birisi. <laughs> Ama e, kalbinde olduğunuzu söyleyebilirim yine. E, bu şekildeydi. Herkese teşekkürler arkadaşlar.